Merhabalar, ismim Fatma Nur, yirmi üç yaşındayım. Çiçekçilik yapıyorum.
Evet Fatma Hanım, e, bu işi yapmak nereden aklınıza geldi?
Yani insanları mutlu etmek hoşuma gidiyor. Onlar mutlu oldukça ben de mutlu oluyorum. O nedenle seviyorum. Severek de yapıyorum işimi.
Gününüz nasıl geçiyor? Yani aynı zamanda kuryelik de yapıyorsunuz.
Evet.
Erzincan'da bayan kurye e, yok bildiğim kadarıyla. Bu anlamda neler söyleyeceksiniz?
Yani şöyle, e, biraz zor yönleri var ama güzel yönleri de var. E, Çiçekleri hazırlama aşamasını da ben yapıyorum. Teslimatını da ben yapıyorum. Güzel yorumlarla da karşılaşıyorum aslında. Hoşuma da gidiyor.
E, Kuryecilik yapmak, kurye olmak, bayan olmak, Erzincan şartlarında e, çiçekler götürüp e, yerine teslim etmek nasıl bir duygu?
Yani ilk başlarda gerçekten biraz zorlanıyordum fakat alışınca ve mesleğinizi sevince yapamayacağınız hiçbir şey olmuyor.
E, Peki bayan olarak e, trafikte e, motosiklet kullanmak nasıl bir şey?
Ee, Biraz zor oluyor. Ee, Sürücüler herhalde motor taşıtları çok araç olarak görmüyorlar. O yüzden biraz zorlanıyorum ama alıştım artık. Sıkıntı yok.
E, teslim ettiğiniz müşteriniz daha doğrusu nasıl karşılıyor sizi?
Hı hı. Ee, Güzel tepkiler alıyorum. Hani kibarlığımdan olsun, hani bir de alışkanlık olmamış Erzincan'da bayan kuryeye, kadın kuryeye karşı. O yüzden güzel tepkiler alıyorum herkesten.
Her şeyi siz yapıyorsunuz şu anda. E, paketleme, e, götürme, servis yapma e, zor olmuyor sizin için.
Hı hı, evet. Yani zorlandığım noktalar oluyor ama üstesinden geliyorum.